Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorum geçen videoda artık haftada bir iki kere video açacağım falan dedim. Plan yaptım, plan yaptım ama her şey istediğimiz gibi olmuyor. Buraya gelip hani size bir yani takipte kalın arkadaşlar, videolar gelecek. Şu son iki haftada baya bir şeyler yaşandı. Yani şey, tanıdığım altı kişi vefat etti. Yani bir sürü olay oldu. Bugün de video, dün gece video yapacaktım. Tanıdım başka biri. Ama bunları şikayet ederek veya da isyan ederek söylemiyorum. Allah yani her işte bir hayır var. Biliyorum cenaze olayı beni çok gerçekten çok şey yaptı. Um, ama Allah büyüktür. Takdir ilahi hani böyle yani he, öyle e, doğan herkes bir gün ölecek. Um, ama işte baya bir yoğun bir şey geçirdik. Hepiniz seviliyorsunuz yani ben buraya gelip sadece size bir şey yapmak istedim. Arkadaşlar gerçekten gerçekten iyi insan olmaya çalışın. Çünkü gerçekten dünya çok boş. Çok, o kadar çok boş ki hani etrafınıza bir bakın. Olanlara bir bakın. Suriye, Uygar Türkleri, pardon Suriye dedim, Filistin, Uygar Türkleri, Sudan, hani o kadar çok şey var dünyada. O yüzden iyi olmaya çalışın arkadaşlar. Ben şimdi yani dün de video çektim. Bir sürü videom var. Ama inan ki bak dün onu yapacakken hop telefon geldi. Biri hastanede. Ona, ona hani benim hayatım gerçekten çok değişik. Yani değişik dediğim şey hani çok yoğun. İş, ondan sonra bazen ikinci işe gidiyorum. Bazılarınız yazmışsınız Amerika öyle böyle ikinci iş. Yani orada arkadaşlar dünyanın her yerinde geçim derdi var. Hani Allah'ıma şükürler olsun, bak isyan etmiyorum. Hiçbir şey için isyan etmiyorum. Her şey için şükrediyorum. Ama bazen ikinci işe gidiyorum. Evet. Çünkü e, tek baş yani hayat hayat. Neyse arkadaşlar dediğim gibi. Bir de ben şey yapmayı çok seviyorum. Hani başkalarına yardım etmeyi, şey yapmayı. Bazen hani bu bana kötü tepkiler olarak geri dönüyor mu? Evet. Hani hele bu son haftada çok şeyler oldu. Üzerine fazla durmayacağım. Günahım alınıyor. Allah büyük yani. Ben iyilik yaptım. İyiliğin karşılığı ama olsun. Olsun, Allah büyük. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gülüyoruz. Neşe dağıtıyoruz. Ne kadar zor durumda olursak olalım o zor durumu kimseden çıkartmıyoruz. Yani kimseye şey yapmıyoruz. Gülmeye devam ediyoruz. İnsanları güzel etkilesek Dünya daha güzel olur. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanetsiniz. Sadece hani videoları bekleyin. Önümüzdeki hafta Allah nasip ederse, bak plan yaptım ama Allah nasip ederse olur. Washington'a falan gideceğiz. Değişik yerleri göstereceğiz. Hepiniz seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bye.